Kripto para piyasası geleneksel finans piyasalarına kıyasla daha volatil ve düzenlemelere daha az tabi bir yapıya sahiptir. Bu durum bazı aktörlerin piyasayı manipüle etmesine olanak tanır. Manipülasyon bir varlığın fiyatını yapay olarak yükseltme veya düşürme amacıyla yapılan stratejik hamlelerdir. Küçük yatırımcılar manipülatif hareketleri fark edemediklerinde büyük kayıplar yaşayabilir. Kripto para piyasasında manipülasyon türlerini anlamak yatırımcıların bilinçli kararlar almasına yardımcı olabilir. Kripto para piyasasında en sık rastlanan manipülasyon yöntemlerinden biri pump ve dump stratejisidir. Bu yöntemde büyük yatırımcılar veya gruplar belirli kripto parayı yapay olarak şişirerek küçük yatırımcıların alım yapmasını teşvik ederler. Ardından fiyat zirveye ulaştığında ellerindeki varlıkları topluca satarak kar ederler ve fiyat aniden düşer. Küçük yatırımcılar ise yüksek fiyattan aldıkları varlıkları zararına satmak zorunda kalabilirler. Bir diğer yaygın manipülasyon yöntemi sahte hacim oluşturma olarak bilinir. Bazı borsalar veya büyük yatırımcılar aynı varlığı sürekli olarak kendileri arasında alıp satarak sahte bir işlem hacmi yaratırlar. Bu ilgili kripto paranın popüler olduğu izlenimini vererek yatırımcıların cezbetmeye çalışır. Ancak gerçekte bu işlemler piyasanın doğal akışını yansıtmaz ve yatırımcıları yanıltabilir. Kripto para piyasasında manipülasyonun bir diğer örneği balinaların fiyat yönlendirmesidir. Balina piyasada büyük miktarda varlık yatırımcılara verilen isimdir.
Tutan,
Bu yatırımcılar büyük alım satım emirleri girerek fiyatı istedikleri yöne çekebilirler. Örneğin bir balina büyük miktarda Bitcoin satın alarak fiyatı yukarı çekebilir ve ardından yükselişi gören küçük yatırımcılar alım yapmaya başladığında elindeki varlıkları satabilir. Sahte emir girişi manipülasyonu kripto para borsalarında sıkça görülen bir diğer taktiktir. Sahte emir girişi yapan yatırımcılar büyük alım veya satım emirleri girerek piyasada arz veya talep varmış gibi bir izlenim yaratırlar. Ancak fiyat istedikleri seviyeye geldiğinde bu emirleri iptal ederek gerçek bir işlem gerçekleştirmezler. Bu yöntem diğer yatırımcıları yanlış yönlendirerek fiyatları manipüle etmek için kullanılır. Manipülasyonun bir başka çeşidi medya ve sosyal medya yoluyla bilgi yayma stratejisidir. Bazı yatırımcılar veya gruplar belirli bir kripto para hakkında sahte haberler veya abartılı bilgiler yayarak fiyatları etkilemeye çalışırlar. Örneğin bir kripto para projesinin büyük bir ortaklık yaptığı yönünde asılsız haberler Bu tür haberler yatırımcılara alım yapmaya ederken manipülatörler ellerindeki varlıkları yüksek fiyattan satabilirler.
çıkarılabilir. Teşvik
Bazı projeler rug pool yöntemiyle yatırımcıları dolandırabilir. Bu yöntemde geliştiriciler yeni bir kripto para projesi başlatır ve yatırımcıları çekmek için yüksek kazanç vaatlerinde bulunur. Ancak belirli bir miktar yatırım topladıktan sonra proje geliştiricileri ellerindeki fonlarla birlikte kayıplara karışır ve yatırımcılar büyük zararlar yaşar. Özellikle merkezi olmayan finans projelerinde bu tür dolandırıcılıklar sıkça yaşanmaktadır. Manipülasyonun yaygın olduğu bir diğer alan fiyat manipülasyonu yapan özel gruplardır. Telegram, Discord gibi platformlarda toplanan bazı gruplar belirli bir token'ı topluca satın alarak fiyatı yükseltir ve ardından aynı anda satış yaparak küçük yatırımcıları zarara uğratır. Bu tür gruplara dahil olmak ve onların hareketlerini takip etmek yatırımcılar için yüksek risk taşıyan bir durumdur. Kripto para piyasasında manipülasyondan korunmanın en etkili yollarından biri güçlü projelere yatırım yapmak ve kısa vadeli spekülatif işlemlerden kaçınmaktır. Manipülatörler genellikle düşük hacimli, yeni çıkmış veya bilinmeyen kripto paralarda faaliyet gösterirler. Yatırımcılar güvenilir projeleri tercih ederek manipülasyon riskini minimize edebilirler. Kripto para piyasasında manipülasyon, fiyatların yapay olarak yönlendirilmesi ve yatırımcıların yanlış kararlar almasına neden olması açısından büyük bir risktir. Pump ve dump, sahte emir girişi, sahte hacim yaratma ve sosyal medya manipülasyonu gibi yöntemler yaygın olarak kullanılır. Bilinçli yatırımcılar bu tür manipülasyonları fark ederek daha güvenli ve bilinçli işlemler yapabilirler. Manipülasyona karşı en iyi korunma yöntemi güçlü projelere yatırım yapmak ve kısa vadeli spekülatif işlemlerden kaçınmaktır.